Merhabalar. Evinizin ücretsiz beyaz eşya tamir kanalı olan Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz değerli izleyiciler. Ben Nurullah Zengin, evinizin ücretsiz teknisyeni. Bugün yine farklı bir videoyla karşınızdayım. Daha önce, yıllar öncesinde kazanı direkt kesmeyi göstermiştik. Sadece kesmeyi göstermiştik. Bugün de dağıtım, toplama, kazanı, rulmanını kesme, kazanı kesme, rulman değiştirme gibi seçenekleri birebir hepsini bu videoda göreceksiniz. Biraz uzun bir video olacak ama sizin işinizi komple görecek video budur aslında. Sizin tam aradığınız video bu arkadaşlar. Videomuz sonuna kadar izlerseniz ortalama 4000 liralık bir masraftan kurtulmuş olursunuz. Bu rulman masrafını kendiniz evinizde parçaları alarak değiştirebilirsiniz. Aslında şu kazanı yapıştırmayı da sana otokaportacılarda plastik yapıştırmalar var. Onunla yapabilirsiniz. İsterseniz şimdi keserken göstereceğim. Basit bir şekilde anlatacağım size. Benim nasıl yaptığımı görün. Kesin. Ondan sonrasında tekrardan bir konuşalım arkadaşlar. Şimdi makine dağıtım aşamasına geçelim. Biz üst kapağını, ön kapağını, arkasını söktük. Amasörlerini çıkardık. Zaten eli anahtar tutan birisi şu makine dağıtmasını yapabilir arkadaşlar. Şimdi zaten hemen hemen çoğu yeri dağınık. Şu şekilde açayım ben. Şu an kazanımız çıplak şekilde ortada kaldı. Bakın bu şekilde hiçbir hortumu takılı olmayacak şekilde bırakıyoruz. Daha sonra buradaki lastik ne diye merak etmiş olabilirsiniz. Kazan çatlamaması için işlem yaparken zarar görmesin diye bunun üzerine koyacağız. Ve kazanımızı hep birlikte keseceğiz arkadaşlar. Şimdi kazanı çıkaralım, videoya devam edelim. Arkadaşlar şimdi kazanımızı ters çevirdik. Burada bir adet kasnağımız var. Bakın bu lastik ne işe yarıyor? Körük lastiği tarafını içerisine koyduk. Burada anahtarımızla arkadaşlar burayı vidayı söküyoruz. Vidamızı çıkardık. Aldık bunu. Kasnağımızı. Ve daha sonra kazanı kesme işlemine geçeceğiz. Kazanı ters çevirelim. Şuraya bir de vidamız düştüydü. O da çıksın. Şimdi arkadaşlar nasıl keseceğimizi hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar şimdi kesme işlemine başlayacağız. Siz böyle bir raspa cihazını alabilirsiniz veya spiralle çok ince kesiciyle buradan kesebilirsiniz etrafını. Biz raspayla kesiyoruz. Bu raspa şu şekilde çalışıyor. Bakın. Yani arkadaşlar bu titreşimli. Şu şekilde titreşim yaparaktan ileri geri kesiyor arkadaşlar. Bunu hızlı bir şekilde, hızlandırılmış bir şekilde keselim. Sizler de görmüş olun. Daha sonra diğer aşamalara geçeceğiz. Hemen kesiyoruz.
Arkadaşlar şimdi kesme işlemi tamamladık. Şuralarda çıkıntılar var. Bakın yapıştırırken zorlanacağımız için oraları güzelce böyle almamız gerekiyor. Şu çapakları da alacağız. Sonra kazanımızı çıkaracağız. Arkadaşlar şimdi kestik güzelce bunları temizledik. Kapağını açıyoruz. Bakın kazanın önü açıldı. Bakın gördüğünüz gibi içerisi tortuları da görüyorsunuz. Şöyle buraya koyalım. Daha sonra buradan bilyemizi çıkaracağız arkadaşlar. Bunu nasıl çıkaracağız? Kazanımızı çıkaracağız ilk önce. Tamburu kazanın içerisinden çıkarmamız lazım. Bunu da arkasından tahta parçasıyla veya kendi vidasıyla vurarak çıkarmamız lazım. Daha sonra bilyeleri göreceğiz. Şimdi çekiçle bunu biraz vurmam lazım ama direkt mile vurmuyoruz. Oraya bir tane kendi söktüğüm vidasını koydum. Onun üstüne vuruyorum. Evet, çıktı şimdi az bir şey. Asıldık geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle içerisine bakalım. Görüyorsunuz kazan içerisindeki pislikleri. Şu bilyeleri değiştireceğiz arkadaşlar biz. Şu keçeyi, bilyeyi, iki tane bilye var, bir tane keçe var. Ve içerisini güzelce temizleyeceğiz cihazımızın. Ve burada şöyle bakalım, yaklaşalım. Bakın burada buraları sıyırmış bakın bu. Buraları güzelce temizleyip gerekiyorsa tornaya sokmamız gerekecek. Bakın burayı hafif yalamış ama bunu düzeltebiliyoruz. Bunu düzelttiğimiz zaman sorun ortadan kalkacak. Bir daha rulman arızasını kolay kolay vermez arkadaşlar. Verirse de siz bu videodan öğrendiğiniz için 2 yılda 3 yılda bir kendiniz yapabilirsiniz. Ağır attıkça arkadaşlar. Şimdi hemen bilyeleri yerinden çıkaralım. Bunu kenara koyalım. Bilyelerimizi yerinden çıkarıp tekrar yerine çakacağız. Şöyle kazanın içini bir odaklayalım. Kazan içerisini görsün takipçilerim. Evet, şimdi arkadaşlar buradan bu şekilde bakın contamızı çıkardık. Bu conta buradan suyu almış. Bakın küflenmiş. Bu bilyemize yaklaşalım. Şu bilyemiz bakın burada suyu aldığı için küf var. Burada küflenmiş. Bu da aynı şekilde küf var arkadaşlar. Bunu Contamızı ve burada bu yağ keçesi açıkçası. Yağ keçesi diye geçer arkadaşlar bu. Bunlar da bilye, rulman. Rulmanların üzerindeki numaraya göre çıkardıktan sonra şu ikisini biz şimdi çıkaracağız. Vurarak güzelce bir tij yardımıyla böyle bir şeyi şuradan arkaya koyacağım. Ben buradan çekişte vurdum mu bunlar çıkacak arkadaşlar. Bu ikisini de yaptıktan sonra bunları çıkaracağız. Yerine yenisini takacağız. Yağ keçesinin yenisini de koyacağız. Güzelce mili düzelteceğiz. Mil düzeltme aşamasında ve rulman çakma aşamasında tekrardan göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kazanı söktük. Kazanın içerisini yıkıyor eleman. Azim Çoban bakalım nasıl yapmış. Şu an içerisini güzelce temizleyecek. Güzelce sürteceğiz. Sıfır gibi yapacağız arkadaşlar kazanı. İlk önce kapı pisliğini alıyoruz. Arkasından güzelce içerisini temizleyeceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar tüm aşamalar bittikten sonra arkadaşımız temizliğini yapıyor. Tüm aşamalar bittikten sonra makinamızın yanına geçeceğiz arkadaşlar tekrardan. Burada yapıştırma işlemi yapacağız. Burada kazanımızı yapıştıracağız. Kazanı yapıştırdıktan sonra güzelce balansı var mı ona bakacağız. Balansını aldıracağız. Ve arkasından montaj işlemimizi yapıp cihazımızı hep birlikte çalıştıracağız. Uzun bir video olacak. Evet arkadaşlar, kazanımızı temizledik. Tortuları, kokusunu falan giderdik arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uğraştı. Basınçlı suyla da yıkadık. Lavaboda normal çeşme hortumuyla yıkadıktan sonra bu kadar çıkabildi. Basınçlı su tuttuk. Yine aynı. Sonra kazanımızın mili güzelce yapıldı geldi arkadaşlar. Bakın tertemiz oldu. Biraz önce daha çok kötüydü. Yaklaşık bir 3 saat sonrası bu işlem tabi. Kazanım tamburumuz da hazır. Tamburumuzun mili düzeltildi. Burası da güzelce temizlendi. Ve arkasından bilyalarımız alındı. Bir adet keçemiz alındı. Şimdi keçemizin şu içine arkadaşlar yağı dolduruyoruz. Bu yağ keçesidir. Rulmanları yağlar. Buraya yağı dolduruyoruz. Arkasından bunları çakacağız. Sonra bunu üstüne kapatacağız. Bu işlemleri hep birlikte yapalım arkadaşlar. Şöyle kazanımızın başına gelelim. Arkadaşlar ilk önce yağ keçemizi güzelce ben yağı doldurmak istiyorum. Şöyle güzelce basalım içerisine yağımızı. Allah. Elimizden kayıyor. Tabii eldivene çalıştığımız için biraz zor oluyor bu. Tabii bu yağı güzelce doldurmanız lazım.
Evet, bunu güzelce doldurduk arkadaşlar. Bunu kenarıya kaldıralım hemen. Şuraya bilyemizi getirip hemen çakalım. Şimdi arkadaşlar ilk arkadaki bilyeyi çakmam gerekiyor. Oraya biraz gres bulaştırıp daha rahat kayması için şöyle buraya koyuyorum. Birazcık hafif gres yaptım. Bakın şuralarını. Şöyle daha rahat otursun rahatça diye. Buraya koyduk. Bir adet sibobumuzu alıyoruz. Bu şekilde bakın güzelce oturdu. Evet, bu şekilde oturdu arkadaşlar. Şimdi diğer içini çevirip içini görelim. Gel abi şöyle yakından içerisinde göster. Evet, bilyemizi de koyduk. Şöyle kısa çekicimi alayım. Burada biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Hemen bu şekilde. Bunların tabi aparatı var, rulman çakma, ama onlar sadece yetkili servislerde oluyor. Biz de hani bu şekilde halledebiliyoruz. Bak, bir tok sesi geldikten sonra dibine kadar oturmuş oluyor. Yaklaşık bir keçe boyu, bir keçe boyu arkadaşlar oturacak içerisine bu içteki rulman. Daha sonra bakın buradan şu şekilde elimle de oturtabilirim bunu. Bakın içerisine rahatça oturdu. Hemen buradan şurada su geçirmez gresimiz var. Bu gresimizi etrafına güzelce çalıyoruz. Hem bu su geçirmiyor hem burada biraz da kaygan olmuş oluyor. Şimdi kazanımız oturma, tamburumuz oturmak için içerisine hazır arkadaşlar. Direkt bunu oturtacağız. Şimdi arkadaşlar tamburumuzun mili de güzel. Buralara herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Sadece hafif bir, çok hafifçe arkadaşlar gres çalacağız. Bakın şuraya. Sarıya değil tabii, şuraya rulman yataklarına daha rahat kayabilsin, daha güzel girebilsin diye. Hemen gresi çaldık.
Bakın çok güzel oldu. Şu an milde oynama da yok. Mili yaptırdığımız için daha rahat oturdu. Herhangi bir döndüğü zaman bakın ses de kalmadı. Şimdi arkadaşlar bunu arkayı çevirip kasnağı sıkacağız. Buradan kasnağı sıkıp şuranın kasnağını sıkacağız arkadaşlar. Bakın şöyle görelim hemen. Şu kasnağı sıkacağız. Arkasından yapıştırma işlemimize geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kasnağımızı direkt takıyoruz içerisine. Bunu da takacağız. Eldivenle işimiz bitti. Eldivenimizi çıkaralım. Hemen kurbağacığımızla çekicimizi şöyle şuraya çekicimizi koyarak bakın arkadaşlar, hatta şuraya koyalım biraz daha bize engel olmasın. Şu şekilde sıkma işlemimizi yapacağız. Hatta şunu şimdilik tamburu tutarak yapalım. İçerisinden tutarsanız arkadaşlar bir yandan sıkarken kazan dönmez. En detaylı rulman çakma videosu olsun istedik. Şimdi sert olduğu için şöyle bir boşluk aldıralım buradan. Bir daha bir yüklenmemiz lazım. Ah, evet. Çok güzel sıktık şu an. Bilye yerine oturdu güzelce. Tam burada yerine oturdu. Arkasını çeviriyoruz. Şöyle kazanımızı yukarıdan bir görelim. Kazanımızı şöyle yukarıdan görelim. Direkt şimdi kapağımızı koyacağız. Azim şu kapağı getir abim. Ver kapağımızı. Bunu tam kendi yerine göre koymanız gerekiyor. Muhtemelen şu şekilde olacak. Bakın yerleri belli. Ben bu şekilde şimdi hemen yerine oturtacağım. Tekrardan yapıştırma işlemine başlayacağız arkadaşlar. En önemli yeri burası aslında. Şimdi arkadaşlar kazanımızın üst ön kapağını yerine koyduk. Bu şekilde sabit duruyor. Raspayla kestiğimiz için herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Direkt kazan elektrotumuz, yani plastik yapıştırıcı elektrotumuzla ve ısı tabancamızla buradan yapıştırarak gideceğiz. Şimdi hemen ayarını yapalım. Evet, ısıtmaya başladık. Şu an biraz ısınsın. Şöyle istersen şu tarafından çek, güzelce çıksın arkadaşlar. Arkadaşlarımız görsün yani. Biraz ısınması lazım çünkü.
Evet, bakın kaynamaya başladı. Direkt içine gömülmesi lazım. Direkt içine gömülerek gitmeye başladı arkadaşlar. Biz bu şekilde biraz yapalım arkadaşlar. Sonuna doğru tekrardan kayıda geçeriz. Arkadaşlar şimdi kazanın sonuna doğru geldik. Tabi biraz zaman aldığı için video uzun olmaması için kısa kısa sürdürdüm. Bakın aynen bu şekilde altını ısıtıp birleştirerek bakın bu şekilde kayarak gidiyoruz arkadaşlar. Tabi bu biraz sıcak oluyor. Yaz günlerinin korkulu rüyası bizim kazan yapıştırma işi. Şu an çok terletti arkadaşlar bizi. Tabii hızlı gittiğiniz zaman biraz şey yapabiliyor. Bitiş noktasına gelelim. Bitiş noktası da bu şekilde oldu. Hemen şöyle burayı bırakalım. Elimize spatulamızı alacağız arkadaşlar. Elimize bir tane spatula alacağız. Direkt burayı düzelteceğiz artık. Şimdi arkadaşlar en son bitiş noktalarını, başlangıç noktalarını, düzgün olmayan yerleri şöyle biraz daha hızlı konum açalım. Buraları düzleştirmemiz gerekiyor. Şu şekilde sağını solunu düzeltirsek biraz daha sızdırmazlığı daha iyi oluyor. Mesela şurada ve şurada ben biraz hatalar yaptım. Biraz çok yapışmadı gibi geldi. Onları şu şekilde yaparsak arkadaşlar daha güzel olacak. Ve sorunumuz herhangi bir su kaçar sorunu olmayacak yani arkadaşlar. Evet değerli takipçiler, şimdi böyle yaklaştıralım. Bakın yaptığımız yerlerin yani şurada bir çizgi vardı yani yaptığımız elektrot. Önünü arkasını bakın daha hala sıcak yapışıyor elim. Önünü arkasını izlerini kaybettim ve oralardan sızdırmazlık olmamasını sağladım. Bu şekilde yaparak tüm etrafını döndük ve kazanımız şu an toplanarak makinamızın içerisine toplayacağız. Makinamızı toplayacağız, çalıştıracağız ve sesini dinleyeceğiz arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz.
Evet değerli takipçiler, şimdi makinamızın kazanını gövdeye koyduk. Bakın şurada yaylarından hemen taktık. Sadece şu an amasörlerini taktık daha. Sizler zaten bunu dağıtmayı biliyorsanız bizim yaptığımız işlemleri yapabilirsiniz. Bakın şurada amasörleri taktık. Sonra ön pano takılacak. İlk önce taşlar, iki taş. Sonra şu parçalar takılacak. Sonra deterjan kutusu üstüne koyulup buraya takılacak. Ön pano, arka kapak, üst kapak derken işlem bitecek. Zaten biz makine dağıtıp toplamayı bu videoda göstermedik. Göstermek de istemiyoruz. Daha önceki videolarımızda yani makine nasıl dağıtıp toplanır diye var arkadaşlar. Onun için sizler kazanı nasıl kestirip yapıştıracaksınız? Sizde şu şekilde parçalar olmadığı için makineyi kazanı çıkardıktan sonra şu kesme işini kendiniz yapabilirsiniz. Bu kesme spiralle güzelce kenardan. Bakın bunu şuradan kesmeyin sakın, kazan çıkmaz. En dibe yakın yerde böyle bir parmak bu tarafından kesin arkadaşlar, tam şuradan. Buradan böyle kesin ve içindeki tambur rahat çıkabilsin. Bunu kestikten sonra ince kesme taşıyla kesebilirsiniz veya raspayla kesebilirsiniz. Bizim yaptığımız gibi raspayla kestikten sonra bunu alın, değiştirin, geriye kapatın. Bu kapağı da arkadaşlar tampon yapıştıranlar var sanayide, kaportacılarda. Onlar yapıştırabiliyor. Onlara da yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bize destek olursanız çok sevinirim. Bu değerli bilgileri kimse sizlere vermez. Görüşmek üzere. Hayırlı günler. Görüşürüz.